Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak sosyal çalışmalarımız neler mi? Sosyal yardım merkezlerimizle vatandaşlarımıza destek sağlıyoruz. Vatandaşlarımıza gıda kolisi dağıtımı yaparak destek sağlıyoruz. Minik Hemşerim projesiyle yeni doğan bebeklerimize yeni doğum seti hediye ediyoruz. Anne adaylarımıza gebelik süresi boyunca düzenli olarak süt dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Çorba çeşmelerimizde sabahları çorba dağıtıyoruz. Öğrencilerimize sınav döneminde mobil yemek tırımızla destek sağladık. Öğrencilerimize kıyafet ve kırtasiye desteğinde bulunduk. Lise 12. sınıf öğrencilerimize 1000 TL eğitim desteğinde bulunduk. Sünnet Şöleni projesini gerçekleştirdik. Yuva Kurmak Sizden, Destek Bizden projesiyle gençlerimize destek olduk. Çalışan anneler için okul öncesi eğitim projelerini hayata geçirdik. Aile yapısını korumak için Aile Akademisi'ni kurduk. Kadın Dostu Kent uygulamasını hayata geçirdik. Kadın girişimcilerimiz için özel bir merkez olan KAGİDEM'i hayata geçirdik. Deprem sonrası sosyal hizmetlere eğitim, sosyal yardım, yemek ve benzeri devam ettik. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak sosyal çalışmalarımız ve yardımlarımız ile vatandaşlarımızın her zaman yanındayız.